Nilüfer Belediyesi dar sokaklara giremeyen çöp kamyonları için 2,5 ay önce bir çözüm buldu ve çöp taksiyi hayata geçirdi. Sokakları dar olan mahallelerde gördüğünüz gibi çöp taksi personelleri çöpleri topluyor.
Vatandaşın memnuniyeti üzerine belediyemizin vatandaşımıza sunduğu bu hizmette dar aralara büyük kamyonun girmeyeceği için böyle bir hizmet sunulmuştur. Vatandaşımızdan biz burada çalışanlar olarak gayet memnuniyeti bizlere iletmelerinin sebebiyle biz de buradan gerek Turgay Erdem Başkanımıza gerek Necat Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, çok memnunuz yani aralara girmesi. Daha önce kişiler alıp şuradaki ilerideki meydana koyuyorlardı. O tabii daha zor yani, bu şekilde olması daha güzel. Zamanında toplanıyor zaten. Evet, gayet memnunuz.